Herkese merhabalar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi Aquapark'tayız ve plaj çantamda ne var videosu çekeceğim. Plaj olmuyor.
Evet. Olsun ama çok amaçlı çanta bu.
<laughs> Ama normalde de plaja da gitsek yine aynı şeyleri alıyorum zaten. Tek tek elime ne geliyorsa onu göstereyim. Bu derinin hasırdan pembe şapkası. Şöyle. Top olmazsa olmaz tabii. Derinin topu.
Efendim babacığım.
<laughs> İlginç gelebilir ama pompa var bir tane derinin. Evet, orada gördüğünüz simidi şişirmek için bazen havası iniyor, tekrar şişiriyoruz, o yüzden aldık. Havlum da şezlongdaydı, size göstermek için geri çantama koydum. Havlum var bir tane. Derinin mayokinisi yedek aldık, ne olur ne olmaz diye. Şöyle iki paket ıslak mendil, elimizi ayağımızı falan sileriz diye. Bir tane deodorant aldım. Almışken de sıkayım. <laughs> İki tane şöyle deniz gözlüğü. Siyah benim, mavi eşimin. İki adet şöyle güneş kremi. Bizimki Nivea Protect Bronze 30 faktörlük olanı. Bu da derinin Sebamed çocuklar için olan 50 faktörlük güneş kremi. Derinin suyu. Toka. Şöyle bir kıskaçlı toka. Şöyle bir tane de lastik toka. İki tane daha sadece yüz için kullanacağımız krem aldım. Garnier Ambre Soleil 50 faktörlü çocuklar için. Yüz hem vücut diyor ama biz derine yüz için kullanıyoruz. Şu Soleil'in mat güneş kremi yüz için olanı 50 faktörlü mat, çok mat olduğu için çok yağlı yağlı bir his yok, güzel. Blistex'in dudak kremi ve bir adet kredi kartı. Çantada şöyle. Bunu Eskiden mi almıştık hayatım ya?
Eskiydi galiba.
Kolezyon. Kolezyondan almıştık. Şöyle bir de küçük cep kısmı var. Şöyle turuncu, şeffaf. <laughs> Şezlong kartı.
Kızım niye kalktın? Düşürüyordun beni.
Bir çanta. Evet, güneş gözlüklerimizi de arabada unutmuşuz. Çantam, plaj çantam bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.